Tesisi kuruldu. Çin zaten başlı başına o konuda üretim noktasında kendi kendine yetebilen bir üretim sistemi kurdu son dönemde. Şimdi burada şunu anlatmak istiyorum. Türkiye'mizin gübredeki azotlu grupta anlatmıştık. İnşallah doğalgaz aktif edildiğinde inanılmaz bir e, Türkiye tarımsal manada da bir destek vereceğini ifade etmiştik.
Doğalgazdan gübre üretecek Türkiye.
Kesinlikle doğalgazdan e, evet.
Bunu mesela belki Türkiye'nin tamamı gene geçen hafta sizin katılımınızla öğrenmiştir yani. Biz sadece doğalgaz.
Valla bilenler tabii ilgili arkadaşlar biliyordur muhakkak.
Tabii canım, onlar onlar zaten biliyordur da vatandaş olarak bizler yani biz doğalgazı sadece yakarsın ısınırsın ya da yakarsın enerji üretirsin, işte elektrik üretirsin diye biliyoruz.
Tabii vatandaş bilmez, evet. Yakıt olarak, evet, evet. Mesela o proseste onu anlatmıştım. Ee, üre, üreden tabii bunun tatlı ve ekşi gaz e, bölümleri var. O da ayrı bir konu. Ee, üreden amonyağa geçiş var proseste.
Hmm.
Yani bildiğimiz amonyak, amonyak biliyorsunuz e, birçok alanda kullanılıyor. Hı hı. Amonyaktan üreye geçiş var. Dolayısıyla e, bu proses arasında birkaç tane de farklı ürün de çıkıyor yine ortaya. E, şimdi biz azotlu grupta doğal gazımız olmadığı için tabii bu e, işte üre ve üre bazlı veya azot içeriği olan, işte birçoğu da amonyaktan yapıldığı için e, onun için önemli doğal gaz. İşte amonyum sülfat gibi, amonyum nitrat, kalsiyum amonyum nitrat gibi ve diğer e, gruplar. Bizim kendi kaynağımızda şu an tabii gazımızın aktif olmadığını düşünerek konuşuyorum. Elimizde yok. E, fosfat içeriği açısından bir tek Mardin Mazı Dağı'nda e, bir e, bölgemizde var. Onun da tenörü e, flotasyonla yükseltilerek üretim yapılıyor. O da çok kıymetli bir tesis hakikaten inşa edildi. Türkiye için bir kıymetli bir değerdir. E, şimdi biz